Herkese merhaba arkadaşlar. ESENHOBİVEELİŞLERİ YouTube kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle kanalıma abone değilseniz kanalıma ücretsiz abone olup bildirim zilini açarak yüklediğim videolardan anında haberdar olabilir. Ayrıca beni ESENHOBİVEELİŞLERİ adlı Instagram sayfamdan takip edebilirsiniz. Burada videosunu çekip yaptığım modelleri tamamladıktan sonra Instagram sayfamdan paylaşıyorum hanımlar. Unutmadan bir söyleyeyim. Bir de şöyle söyleyeceğim. Kanalıma ücretsiz abone olabiliyorsunuz. Yani abone olmak tamamen ücretsiz. Bildirim zilini açarsanız da videoyu yükler yüklemez haberiniz oluyor hanımlar. Böyle bazı arkadaşlar sormuşlar. Soruyorlar bazen abonelik ücretli mi diye. Hayır, kanalıma abone olmak tamamen ücretsiz. Bugün yine mutfak havlumuza kenar yapacağız. Ayrıyeten örüp diktiğimiz bir model yine. Ben havlumdaki renklere uygun olarak böyle mavinin tonlarında bir ip kullandım. Tığım 21 numara. Hemen şöyle bir modelimi göstereceğim. Çok güzel bir model oldu. Bu modelin böyle sayılarını çoğaltarak normal el yüz havlularınızda da kullanabilirsiniz. Bakın hanımlar, şöyle göstereyim. Dikmedim henüz. Bir kenarını tamamladım. İkinciyi de yaparken sizlere anlatmak istedim. Çok güzel bir model. Bakın böyle sade, şık, zarif. Hemen böyle başla bitir. Çok da kolay bir model hanımlar. Sıralı, ip koparma yok. Bir günde böyle bir mutfak havlusu için söylüyorum. Bir mutfak havlusunun iki kenarını da yapabileceğiniz bir model. Bakın modelimiz böyle hanımlar. Çok güzel bir model. İsterseniz hemen modelimizin yapılışına hep beraber başlayalım. Ben şöyle sarı bir ip üzerinden anlatacağım size. Çünkü mavi ipimin ucunda koparmadım. İkinci kenarı yapıyorum. Oradan da devam edeceğiz. Beraber başlayalım. Evet hanımlar, ipimi aldım. İpimi tığıma sabitledim. Şöyle belli bir miktar zincir çekiyorum. 30 tane olabilir, saymadım. Belli bir miktar zincir çekeceğim. Fazlasını daha sonra kesip çıkartıyoruz fazla olursa. Şöyle belli bir miktar zincirimizi çekiyoruz hanımlar. Dediğim gibi bu vereceğim sayıları buradaki kutucuk sayılarını çoğaltarak büyük havlularınızı da yapabilirsiniz. Bu şekilde de kullanabilirsiniz büyük havlularınızda. Şöyle belli bir miktar zincir çektim. İpimi tığıma bir kez doladım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 <clears throat> zincir atladım. 9. zincirimin içerisinden girdim. Önce bir, sonra 2, sonra 2 çıktım. Buraya bir kutucuk, bir tane de trabzan yaptım. Doladım bir kez. Hemen aşağıdaki zincirden önce bir, sonra 2, sonra 2 çıktım. 2 tane trabzanım oldu.
Doladım bir kez. Önce bir, sonra iki, sonra iki çıktım. 3 tane 3 seferde çıktım, trabzan yaptım. 3 zincir çektim. Aşağıdan 2 zincir atlayıp 3. zincirimden 3 zincirimi sık iğne ile kapattım. 1 2 3 zincir çektim. Tekrardan doladım bir kez. 2 zincir atlayıp aşağıdan 3. zincirimin içerisinden girdim. Önce bir, sonra 2, sonra 2 çıktım. Bir tane trabzanım oldu. Doladım bir kez. Önce bir, sonra 2, sonra 2 çıktım. İkinci trabzanımı yaptım. Doladım bir kez. Hemen önce bir, sonra 2, sonra 2 çıkıp 3 tane trabzanımı yaptım. Bakın bir tane kutucuk, 3 trabzan, böyle 3 zincirle K'mi yaptım. Kelebek ders diyebilirsiniz, K diyebilirsiniz. Ben K diyorum hanımlar. Tekrar 3 tane trabzanımı yaptım. 1, 2, 3 tane zincir çektim. Aşağıdan 2 zincir atlayıp üçüncüden girdim. Önce bir, sonra 2, sonra 2. Trabzanlarımı 3 kere de çıkıyorum hanımlar. Doladım bir kez. 2 zincir atladım. Üçüncüden girdim. Önce bir, sonra 2, sonra 2 çıktım. 2 tane kutucuğum oldu. 3 zincir çektim. 2 zincir atlayıp üçüncüden girdim. Üçüncü kutucuğumu yaptım. 3 zincir çektim. 1, 2 zincir atladım. Üçüncüden girdim. Bakın 4 tane kutucuğum oldu. Eğer şöyle göstereyim tekrardan. Eğer hani bu <clears throat> buradaki verdiğim sayı size şöyle ensiz gelebilir. Böyle daha enli seviyorsanız bakın ben burada 4 kutucuk yaptım. 6 kutucuk yapabilirsiniz. 7 kutucuk yapabilirsiniz. Ama aynı mantıkla yapacaksınız. Sadece buradaki kutucuk sayısını çoğaltabilirsiniz. Mesela ben 4 yaptım. Siz 6 yapabilirsiniz. 7 yapabilirsiniz. Büyük havlunuza kullanacaksanız. Bakın 4 tane kutucuğumu yaptım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir çektim, çevirdim. Bakın bu taraf havluya dikeceğim taraf, bu taraf modelimi kuracağım taraf. Burada dönerken 6 zincirle dönüyorum hanımlar. Bakın 6 zincir çektim. Trabzanın tepesinden ilk kutucuğumu yaptım. 3 zincir çektim. Yine bakın ikinci kutucuğumu yaptım. Aşağıdaki ikinci kutucuğun üzerinden araya 3 zincir çektim. Üçüncü kutucuğumu yaptım. 1, 2, 3 zincir çektim. Hemen dördüncü kutucuğumu ve buradaki ilk trabzanımı yaptım. Hemen yanına ikinci trabzanımı, aşağıdaki 3 trabzanımın üzerine 3 tane trabzan yapıyorum. Bakın 3 tane trabzan yaptım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çektim. Karşıdaki trabzanın tepesinden ilk trabzanım, Yanındakinden ikinci trabzanımı yaptım. Hemen yanındakinden üçüncü trabzanımı yaptım hanımlar. 1, 2, 3 zincir çektim. Aşağıdan 1, 2 zincir atladım. 3. zincirden girdim. Köşedeki kutucuğumu oluşturdum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir çektim, çevirdim. Bu taraf havluya dikeceğim taraf, burada 7 zincirle, bu tarafta 6 zincirle dönüyorum hanımlar. Burası modelimi kuracağım taraf, bu taraf havluya dikeceğim taraf. <clears throat> Çok pardon. Bakın 7 zincirle döndüm. Hemen yine trabzanın tepesinden trabzanımı yaptım ve kutucuğumu oluşturdum. Yanındakinden ikinci trabzanım. Bakın trabzanlarımı yaparken de ipimi tığıma bir kez dolayıp önce bir, sonra iki, sonra iki yapıyorum. 3 kere de çıkıyorum hanımlar. 3 zincir çektim. Buradaki 6 zincirimin altından sık iğne ile kapattım. 3 zincir çektim. Trabzanımın tepesinden trabzanlarımı yapıyorum. 3 tane trabzanım var aşağıda. 3 tane trabzan yapıyorum. 1, 2, 3 zincir çektim. Bir tane kutucuk yaptım. Bakın burada 3 tane kutucuğum kaldı. Şimdi burayı trabzanla dolduracağım. Eğer siz mesela aşağıda bakın 4 tane kutucuk yaptım. Siz bu kutucuk sayısını 6 yaparsınız, 7 yaparsınız. Daha böyle enli olsun istiyorsanız burası aynı. Burada bir tane boş kutucuk, kalan kaç kutucuk yaptıysanız kalan kutucuklarınızı trabzanla dolduruyorsunuz hanımlar. Modelimizin sadece eğer büyütmek istiyorsanız buradaki kutucuk sayısını çoğaltıyorsunuz. Yoksa burada gösterdiğim işlem aynı oluyor. Buradaki bakın dolgu yapacağım, trabzan dolduracağım. Buradaki kutucuğum bu sırada bu tarafta hep burada bir kutucuğum boş olacak. Bakın bu benim ilk trabzanım. Doladım bir kez. Kutucuğun içerisinden girdim 2. Aynı kutudan 3. Trabzanın tepesinden 4. Doladım. Kutucuğumun içerisine girdim 1. 2 tane kutucuğun içerisine doldurdum. Bir tane trabzan tepesine doldurdum. Doladım. 1, 2 tane kutucuk içerisine, bir tane de bakın şöyle 1, 2, 3. zincirin tepesinden bir tane de trabzan tepesine trabzan yaptım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çektim, çevirdim.
Bakın 1 2 3 buradaki trabzanımla beraber 1 2 3 atladım. Dördüncüden trabzanımı yaptım. İlk kutucuğumu oluşturdum. 3 zincir çektim. Bakın 1 2 atladım. Üçüncüden girdim. Kutucuğumu oluşturdum. 1 2 3 zincir çektim. Hemen trabzan tepesinden kutucuğumu oluşturdum. Bakın 3 tane kutuma trabzan yapmıştım. Üste tekrardan 3 tane kutucuk yaptım. 1 2 3 zincir çektim. Bakın buradaki bu boş kutucuk tüm havlumuz boyunca aynı şekilde devam ediyor. Dördüncü kutucuğumu yaptım. İlk trabzanımı yaptım. İkinciyi yaptım. Çok kolay bir model hanımlar. 3 tane trabzan yaptım. 6 tane zincir çektim. Karşıya 1 2 3 tane trabzan yaptım. Bakın şöyle göstereyim. Tekrar burada 3 zincir çektim. 2 zincir atladım. Üçüncünün tepesinden köşedeki kutucuğumu oluşturdum. Bakın böyle. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 havluya diktiğim taraf olduğu için 7 tane zincirle dönüyorum. Tekrar buradaki 3 tane trabzanımın üzerine 3 tane trabzan yapıyorum. 3 seferde çıktım. Şöyle giremedim. 1, 2, 3 zincir çektim. Zincirimin altından sık iğne ile kapattım. 3 zincir çektim. Trabzanımın üzerinden 1, 2, 3 tane trabzan yaptım. Tekrar 3 zincir çektim. Buradaki 4 kutucuğumun üzerine 4 tane kutucuk yapıyorum. Aralarına 3 zincir çekiyorum hanımlar kutucuklarımı yaparken. 1 2 3 zincir çektim. Bakın köşede 1 2 atladım. 3. zincirimin tepesinden köşedeki kutucuğumu oluşturdum. Şimdi bakın 2 tane 2 sıra kutucuk, bir sıra bakın şöyle 3 tane kutucuğumuzun içerisine <clears throat> trabzan yaparak ilerledik. Şimdi burada tekrardan 3 kutucuğumuzun içerisine trabzan yapacağız. 3 zincir çektim. Bu benim ilk trabzanım. Çevirdim.
Girdim kutucuğumun içerisine 2, 3, 4. trabzanımı trabzanımın tepesinden yapıyorum. Yandaki kutucuğa girdim. 1, 2, 3. trabzanımı kutucuğumun tepesinden yaptım. Kutucuğuma girdim. 1, 2, 3. trabzanımı trabzanın tepesinden yaptım. 3 tane kutucuğumu yine 3 trabzanlarla doldurdum. 1, 2, 3 tane zincir çektim. Bakın buradaki kutucuğumu yaptım. Bu benim ilk trabzanım bu taraftan. İkinciyi yaptım trabzan tepesinden. 3 tane trabzan yaptım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir çektim. Karşıdaki trabzanın üzerinden 1, 2, 3 tane trabzan yaptım. 1, 2, 3 zincir çektim. Köşedeki kutumdayım. 1, 2 zincir atlayıp üçüncüden girdim. Köşedeki kutucuğumu yaptım hanımlar. Bakın bu şekilde. Tekrar <clears throat> bu tarafa gelirken buradaki gibi, buradaki 3 kutucuğumun, bakın dolgulu 3 kutucuğumun bu trabzanların üzerine yine aşağıdaki gibi 3 tane kutu yapacağım. Modelimiz böyle böyle 2 sıra kutucuk, 1 sıra trabzan, 2 sıra kutucuk, 1 sıra trabzan yapıyoruz. Böyle dolgu yapıyoruz hanımlar. Buradaki bir sırayı böyle boş bırakıyoruz. Burası aynı şekilde, bakın şöyle göstereyim. Bu taraf havluya dikeceğimiz taraf, bakın tığımdan bu taraf hiç değişmiyor. Tüm havlumuz boyunca aynı şekilde ilerliyor. Burada da 2 sıra kutucuk, 1 sıra trabzanlı sıra yapıyoruz hanımlar. Şöyle şuradan göstereyim. Buradan devam edeceğiz. Bakın önce şöyle bakın bu taraftayım. Şöyle göstereyim. <clears throat> Bakın böyle hanımlar, burada koyu olduğu için çok belli olmayabilir. Bakın böyle yukarıya doğru ilerliyoruz. Toplamda 30 santim benim elimin işiyle mutfak havluma kenar olarak yaptığım için toplamda bakın şu dolguları sayarsanız 1, 2, 3, 4, 5, bakın bu dolgulu sıraları sayarsanız toplamda 21 tane dolgu olacak şekilde oluyor. Siz eğer bunu büyük havlunuza yapacaksanız tabii bu sayı değişir ama şöyle modeli kurmak için bakın 21 tane dolgu yapıyorum. 20 yaparsam eksik kalıyor, olmuyor. Yani tek sayı.
21, 23, 25 sıra şeklinde hanımlar. Yani 22 yaparsak sayılarımız denk gelmez. Bakın bu dolguları sayıyoruz. Toplamda 3, bakın böyle yukarıya doğru 4, 5, 21 tane dolgum var. Dediğim gibi eğer uzatacaksanız 50 santime tamamlayacaksanız 21 mesela 23, 25, 27, 29 şeklinde ilerliyor. Tek sayı olarak yapabiliyorsunuz. Çift sayı olursa modeliniz üstüne oturmaz hanımlar. Şimdi bakın <clears throat> 21 tane trabzanlı sıra yaptım. Şöyle dolgulu sıra yaptım. Şimdi havluya diktiğim taraftayım. Burada bir zincir çekip işimi çevirdim. Kutucuğumun içerisine girdim. 1, 2, şöyle biraz ipim açayım, kolaylık olsun. 2, 3 tane sık iğne yaptım. Trabzanın tepesine girdim. 1, 2, 3 tane sık iğne de trabzanın tepesine yaptım. Arada bakın burada 6 zincirle sıramız sonlanıyor. Buradaki 6 zincirin altına girdim. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane sık iğne doldurdum. Hemen yine trabzanın tepesinden 1, 2, 3 tane sık iğne yaptım. Kutucuğuma girdim. 1, 2, 3 sık iğne yaptım. Bakın bu tarafa doğru ilerliyorum. Her kutucuğun üzerine içerisine burada üçer tane sık iğne doldurarak sıra sonuna kadar ilerliyorum hanımlar. Köşeye geldim. Burada köşede 3, 4 tane sık iğne yaptım. Bakın sık iğne yaparak bu tarafa doğru geldim, modelimi kuracağım tarafa. Şimdi burada 1, 2, 3 kez doladım ipimi tığıma. Hemen bakın buradaki ilk trabzanlı sıramın ilk trabzanın altından girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çıktım hanımlar. Böyle uzunca bir trabzanım oluştu. 1, 2, 3 zincir çektim. Bu benim ilk trabzanım. Doladım. Trabzanımın altından girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 çıktım 2. Doladım bir kez, önce 1, sonra 2, sonra 2, 3 trabzanım. Yine burada 3 seferde çıktığım trabzanlar yapıyorum. 4, 5 tane trabzan yaptım trabzanımın altına. Tekrar ipimi tığıma 3 kez doladım. Yine aynı noktadan bakın buradan tığımı girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çıktım. Bir trabzan daha oluşturdum. 3 zincir çektim ilk trabzanım. Trabzanın altından girdim. 2.
Trabzanın altından 3, bakın 4, 5 tane trabzanımı yaptım buraya. 5 tane trabzanımı yaptım. Tekrar ipimi tığıma 3 kez doladım. Yine bakın aynı noktaya girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çıktım. Trabzanımı yaptım. 3 zincir çektim. Trabzanın altından girdim. Bakın 3 zincirim ilk trabzanım, ikinciyi yaptım. 3, 4, 5 tane trabzan yaptım. Tekrar 3 kez doladım. Bakın 3 tane böyle trabzan, nasıl anlatayım? 3 tane böyle yaprağım oldu diyeyim. Bakın 3 tane oldu. Tekrar ipimi tığıma 3 kez doladım. Aynı noktaya girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çıktım. Trabzanımı yaptım. 3 zincir çektim. İlk trabzanım, ikinciyi yaptım. Üçüncü trabzanımı yaptım. Dördüncü trabzanımı yaptım. Aynı trabzanın altından 5. trabzanımı yaptım. Bakın 4 tane böyle yaprağım oldu. Tekrar ipimi tığıma 3 kez doladım. Aynı noktaya girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çıktım. Trabzanımı yaptım. 3 zincir çektim. İlk trabzanım, zincirimin trabzanımın altından girdim. 2. 3 seferde çıktım. Trabzanlar yapıyorum. 3, 4, 5 tane trabzanımı yaptım. Bakın 1, 2, 3, 4, 5 tane de yaprağım oldu. Şimdi hiçbir şey yapmadan bakın hemen bu ikinci trabzanlı sıramdan şöyle bakın buradan girdim. Buraya sık iğne ile kapattım. Hemen yanına 1, 2 tane de sık iğne yaptım. Tekrar ipimi 3 kez doladım. Bakın bir sonraki trabzanlı sıramı şöyle trabzanın altından girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çıktım. Bakın şöyle bir göstermek istiyorum. Bakın burayı farklı renkte yapabilirsiniz. İpinizi kopardıktan sonra hemen ipinizi şuradan tutturup farklı renkte yapabilirsiniz. Ben tek renk yaptım. Bakın ilk çiçeğimi yaptım. Şöyle trabzanımı da yaptım. İkinci çiçeğim için 3 zincir çektim. İlk trabzanım. Trabzanımın altından girdim 2'ye. Şöyle bu ikinciyi de beraber yapalım. Kenarını göstereceğim size. 3, 4, 5 tane trabzan yaptım. 3 kez doladım ipimi tığıma. Bakın aynı noktaya girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2. Tekrar yapalım. 3 kez doladım.
Evet hanımlar, 3 kez doladım ipimi tığıma. Aynı yuvaya girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2, sonra 2 trabzanımı yaptım. 1, 2, 3 zincir çektim. İlk trabzanım, ikinciyi yaptım, üçüncüyü yaptım, dördüncüyü yaptım ve beşinci trabzanı yaptım. Tekrar ipimi tığıma 3 kez doladım. Aynı noktaya önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çıktım. Bakın üçüncü yaprağımı yapıyorum. 3 zincir çektim. İlk trabzanım. Trabzanımın altından girdim. 2, 3, 4, 5 tane trabzanımı yaptım. 3 kez doladım. Aynı yuvaya girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çıktım. 1, 2, 3 zincir çektim. İlk trabzanım. Hemen trabzanın altından girdim. 2, 3, 4, 5 tane trabzanımı yaptım. 3 kez doladım. Bakın son çiçeğimin son yaprağını yapacağım. 4 oldu. 3 kez doladım. Girdim aynı yuvaya. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çıktım. 3 zincir çektim. İlk trabzanım, ikinciyi yaptım. Üçüncüyü yaptım. Dördüncüyü yaptım ve beşinci trabzanımı yaptım. Bakın hemen bir sonraki trabzanlı sıramda trabzanımın altından kapattım. Yanına 1, 2 tane de sık iğne yaptım. Şimdi tekrar 3 kez dolayıp bakın 3 kez doladım. Hemen bir sonraki trabzanlı sıramdan girdim hanımlar. Bakın bu şekilde, bakın şöyle göstereyim. Sanırım ben şurayı bir sıra eksik yapmışım. Ben daha sonra tekrar söküp hemen şöyle düzelteceğim. Yeni fark ettim. Bakın burada bir sıra kutucuk yapmışım. Siz bana takılmayın. Bakın bu şekilde tüm boşlukları dolduruyoruz. Her trabzan sırası arasında 2 sıra kutucuk var. Dediğim gibi eğer bu modeli düzgün kursun, mesela modelle başladık. Şuradan göstereyim. Modelle başladık. Bu taraf ters tarafı. Modelle başladık. Çiçekle bitirmek için bu sıralardan 21 tane yaptım. 22 yaparsanız olmaz. Eğer 50 santim yapıp büyük havluya yapacaksanız mesela 21, 23, 25, 27 şeklinde ilerliyor. Tek sıra yaparsanız denk gelmez hanımlar. Bakın şimdi bu çiçeklerimizi yaptık diyelim. Sıra sonuna kadar geldik. Ben söküp düzelteceğim. Yeni fark ettim. Yine burada bakın köşede buralara böyle 4 tane kutucuğum var. Her bir kutucuğun içerisine 3 sık iğne, trabzan tepesine 3 sık iğne. Tekrar bakın bu boşluğa 3, buradaki boşluğa 3, 3 tane trabzan tepesine, bu köşeye de 4 tane sık iğne yaptık.
Köşeye geldik. Şimdi üst kısmını hemen göstereceğim hanımlar. Bakın üst kısmı için ben şöyle hemen ipi şöyle bir sabitleyeyim. Siz şimdi ipiniz burada. 4 tane sık iğne yaptınız, geldiniz üst kısmına. Hiç ip koparmadan yapıyoruz bunu. Bakın 2 tane zincir çektim, doladım bir kez, tekrar aynı kutuya 2 2 tane trabzan yaptım. 3 zincir çektim. Pardon, 2 zincir çektim. Doladım bir kez. Bakın bu iki trabzan arasından girdim. 2 2 çıktım. Bakın 2 tane trabzanım oldu. Doladım. 2 trabzan arasından girdim. 2 2 3 doladım. Bir kez 2 2 çıktım. 4 tane trabzanım oldu. Hemen bir sonraki kutuya kapattım. Bir tane zincir çektim. Doladım bir kez. Bir sonraki kutudan girdim. 2 2 çıktım. Buraya küçük bir trabzan yaptım. 2 zincir çektim. İlk trabzanım. Trabzanın altından girdim. 2 2. 2 trabzanım oldu. Trabzanın altından girdim. 2 2 çıktım. 3 doladım. 2 2 çıktım. Bakın 4 tane küçük trabzan yaptım. Trabzanımın altına. Bir sonraki kutucuğuma sık iğne ile kapattım. Bir zincir çektim, doladım. Bir sonraki kutucuktan girdim. 2 2 çıktım. Tekrar 2 zincir çektim. İlk trabzanım, bakın trabzanın altından girdim. 2 2 çıktım. İlk ikinci trabzanım. 2 2 çıktım. 3 2 2 çıktım. 4 tane trabzan yaptım. Bir sonraki kutucuğumdan kapattım. Bakın kenar kısmını da bu şekilde tüm havlum boyunca ilerliyorum. Bakın burada zaten buradan sık iğne ile başlamıştık. Buraya gelince burada ipimi sabitleyip kopartıyorum. Modelimiz bu şekilde arkadaşlar. Tekrar şöyle havlumun üzerinden göstereyim size. Çok şahane bir model oldu. Ben çok sevdim, çok beğendim. Şöyle düz kısmından dikmedim henüz. Tekrardan bir göstereyim. Belki ekran resmi almak isteyen arkadaşlar olur. Modelimiz bakın böyle hanımlar. Yapacak arkadaşlara kolay gelsin diyorum. Hepiniz hoşça kalın.